Amelul kalp. Tefekkür kalbin işidir. Yani tefekkür, akıl nerede? Kalpte. Akıl kalptedir. Ha, beyinde diyenler var vesaire. Girmiyoruz oraya. Akıl kalptedir. O zaman tefekkür hangi organın ameli olmuş oluyor? Kalbin ameli. Değil mi? Kalbin ameli. Bak hatta e, Abdülhakim Arvasi Hazretleri, o Rabıta Risalesi var. Çok güzel onun. Orada zikir diyor, Arapça bir kelimedir ve hatırlamak demektir. Zikir ne demek? Hatırlamak demek. Hatırlamak da kalbin işidir. Değil mi? Yani dil ile zikir mi, kalb ile zikir mi? Ya sen hatırlamadıysan o dilinle yaptığın hakiki manada zikir olmuyor bile. Çünkü zikir hatırlamak demek, hatırlamak kalbin işi, kalbin amelidir. Ha, dil ona yardımcı olur ayrı. Demek ki tefekkür kalbin amelidir. وَالطَّاعَةُ عَمَلُ الْجَوَارِحِ. Peki ibadetler? İbadetlerse diğer organların amelidir. Elinle, gözünle, dilinle, değil mi? Kalb ile bir de azalarla yapılan ibadet. Vel kalbu eşrafu minel cevarih. Kalp ise, kalp ise diğer organlardan, onların arasında en şerefli organ kalptir. Değil mi? Efendimiz öyle buyuruyor. Sizin diyor cesedinizde bir et parçası var. O et parçası düzgün olursa, tabii şu onu temsil ediyor. Yani şu çam kozalağına benzeyen bir et parçası var ya. Kalp derken onu kastetmiyoruz. Hani böyle dup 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 kan pompalıyor ya. Onu kastetmiyoruz. O orada semboldür yani. Tamam mı? Kalp derken onu kastetmiyoruz. Bir latife kalp. İşte kalp, kalp cesette bir et parçası var. O düzgün olursa bütün işleriniz düzgün olur. Bak kalp düzgün olursa eller düzgün işliyor. Kalp düzgün olursa gözler düzgün bakıyor. Kalp düzgün olursa kulaklar düzgün duyuyor. Kalp düzgün olursa dil güzel düzgün konuşuyor. Ayaklar düzgün yere gidiyor, eller düzgünü tutuyor. Hepsi kalbe bağlı. O et parçası bozuk olursa bütün ceset bozuk olur. Bütün ameller bozuk olur. O kalptir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak, kalp insanın vücut ülkesinin padişahıdır. Vücut sarayının padişahı kalptir. İman da kalptedir, akıl da kalptedir. Yönetici, idareci yani.
Evet. E peki en şerefli olan kalb ile yapılan ibadet var. Bir de bir de organlar, diğer organlarla yapılan ibadetler var. Tefekkür kalbin işi. Öbür namaz vesaire onlar diğer organların, azaların işi. E peki kalbin ameli mi daha üstün, diğer organların ameli mi? Kalbin ameli daha üstün. O zaman tefekkür daha üstündür diyor diğer ibadetlerden. Hani bir saati gece ibadetinden üstün dedik ya. Evet.
Hocam bir rekat namazdı diyorlar yani bir e, tefekkür.
Nasıl? yetmiş sene ibadetten.
Yani öyle bir rivayet de var değil mi hocam?
Hayrun min hayrun min sittine seneten veya hayrun min seb'ine seneten. altmış yetmiş ya da bir sene hayrun min senetin gibi böyle değişik rivayetler var yani. E tabi netice yine yine buraya geliyor ama. Netice e, İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin tespit ettiği şu iki yerde düğümleniyor. Birincisi neymiş? Tefekkür Allah'a ulaştırıyor. İbadetler sevaba ulaştırıyor. İkincisi neymiş? Tefekkür kalbin ameli, diğer ibadetler organların ameli. E, kalp en şerefli organ. Evet, o zaman en şerefli organın yaptığı ibadet öbüründen daha üstün oluyormuş. فَكَأَنَّ عَمَلَ الْقَلْبِ اَشْرَفُ مِنْ عَمَلِ الْجَوَارِحِ. Sanki kalbin ameli, yani en şerefli olan kalbin ameli, diğer organların amelinden daha üstün olmuş oluyor. Evet. Allah Celle Celaluhu bizleri aklını, aklını kullanabilen kullarından eylesin. Yani